Eraytur Turizm ve Vize İşlemleri Yunanistan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Bizimle info@eraytur.com ve +90 850 969 83 75 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz. Yunanistan vize ücretleri: Turistik vize 80 Euro, ticari vize 80 Euro, aile ziyareti vizesi 80 Euro, transit geçiş vizesi 80 Euro, kısa süreli eğitim vizesi 80 Euro, 0-6 yaş arası çocuklara özel vize ücretsiz, 6-12 yaş arası çocuklara özel vize ise 40 Euro olarak belirlenmiştir. Yunanistan vizesi için gerekli evraklar: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, Yunanistan vize başvuru formu, Yunanistan vize dilekçesi, Yunanistan'da konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, Yunanistan uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Vize tanıtım videomuzun sonuna geldik. Eraytur Turizm vize ücretleri, seyahat için gerekli vize evrakları ve gidilecek ülkelerin vize prosedürleri hakkında bilgi almak için uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Aile birleşim vizesi, çalışma vizesi ve diğer vize türleri hakkında detaylı bilgilere resmi telefon numaralarımız ve mail adresimiz aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Sorularınız için haftanın her günü iletişim kanallarımızı veya videoların yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Keyifli yolculuklar dileriz.